Eski Foça tutkunu biri olarak sizi bu videoda biraz İngiliz Burnu'na götüreceğim. Eski Foça sokaklarında dolaşacağız ve yıllardır neredeyse Eski Foça'ya her gittiğimde ziyaret ettiğim Emin abinin güzel mekanı Sardalya Meyhanesi'nde Emin abiyle kısa bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Videoya hoş geldiniz. Eski Foça'mızın sokaklarında böyle güzel minnoş dostlarımız da var. İnsanlardan kaçmıyorlar çünkü buranın insanları bu sevgili dostlarımıza iyi davranıyorlar. Böyle. Onlar da minnoş minnoş yaklaşıyorlar bizlere. Burada bir sevgili, sevimli dostumuz daha var. Böyle karşılıklı konuşuyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. İngilizburnu Eski Foça'ya oldukça yakın bir mevkide. Gördüğünüz gibi karşısı Eski Foça ve araçla da ulaşılabiliyor. Çok bozuk bir yolu yok. Kamp yapmaya uygun bir mevki İngilizburnu. İngiliz Burnu'na neden İngiliz Burnu denmiş? Bununla alakalı çok net bilgiler yok ama karakteristik bir İngiliz Burnu'na benzediği söyleniyor. İngiliz Burnu'na Eski Foça'dan ulaşım gerçekten çok kolay. Araçla da yaya olarak da ulaşılabilir konumda. Kamp yapmaya da uygun ve birçok kamp yapan insan vardı ben oradayken. Bu arada İngiliz Burnu'nun tepesine çıkıp bir sunum yapmak istemiştim ama özellikle tepe bölgesi o kadar rüzgarlıydı ki bakın neler oldu.
Gerçekten İngiliz Burnu'nun tepe noktası bu şekilde aşırı rüzgarlı olabiliyor ama alt kısımlarında bu denli bir rüzgar söz konusu değil, gayet sakindi. Çok kısa bir mesafe olmasına rağmen bu da ilginç. Ve şimdi balık restoranlarının olduğu sahil şeridinde Sardalya Meyhanesi'ndeyiz. Evet Emin abi merhaba.
Merhaba.
Uzun yıllardır Foça'da, eski Foça'da bu güzel sahil şeridinde çok güzel bir mekan işletiyorsun. Trio Cafe, Sardalya Meyhane. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun? Foça'da mı yaşıyorsun? Nasıl geçiyor burada hayat?
Bu işi 16-17 yıldır yapıyorum ama son 10 yıldır işte 11 yıldır Foça'dayım. Foça'da devam ediyorum. Yani burada hayat sakin, güzel, rahat, huzurlu devam ediyor. Bir sıkıntısı yok.
Peki Foça'da hayat 15 yıl öncesine göre nasıl? Şu anla kıyaslayacak olursan.
Yani aşağı yukarı hep aynı şeyde gidiyor böyle sakin. Kışları sakin, yazları bir hareketlenir. Aynı düzeyde gider. Ha, insan sayısı tabii arttıkça buraya da yansıyor, artıyor. Ama genelde sakin bir havası vardır Foça'nın. Hafta sonları işte kalabalıklaşıyor. Sakindir, huzurludur. Alışkanlık yapar. Gelenler alışkanlık yapar ve
Bir Karataş efsanesi var sanırım burada.
var. O yani işte Karataş efsanesi de işte alışkanlığın bir sonucu. Yani gelenin alıştığı bir yer oluyor. Sevdiği bir yer oluyor. Biz tabii işimiz gereği geldik ama tabii burada yaşamaktan da memnunuz, seviyoruz.
İşte izleyicilerimize de hatırlatalım. Karataş efsanesi denen şey burada bir var olduğu düşünülen bir taş varmış.
Düşünülen bir taş.
O taşa bir kere basan muhakkak Foça'ya tekrar geliyormuş.
O her yerde o taş, o taş her yerde olabilir yani. O yüzden bilinmiyor her yer ama bastın mı hani işte efsane gereği sürekli geri geliyor ve yerleşiyor ya da işte her neyse burada Foçalı oluyor.
Ama nerede olduğu bilinmiyor değil mi? Peki esnaf olarak yaşantınız dışında, bu mekan dışında Foça'da yaşamak son yıllarda nasıl oldu? Yani büyük kentlerden özellikle bir akın söz konusu.
Burada o tarihi doku bozma olayı yok. Çünkü çok katı bir kurallar var. Kimse de onu delemiyor. Zaten deldirtmeyecek bir yönetim var işte, halk var, bilinçli bir halk var. Ama ne oluyor? İşte genel sorunlar işte otoparktı, yok işte sahil şeridinde denize girmekti. Bunlar tabii zor oluyor.
Aşırı bir kalabalık oluyor hafta sonları falan. O zaman da evimize, yani biz iş yerindeyiz zaten de çoluk çömlek de evde geçiriyor vaktini. Öyle geçiyor.
Peki Eski Foça'da bu kadar uzun yıllardır zaman geçiren bir esnaf olarak, işletmesi olan biri olarak nasıl geçinebiliyor musunuz? Uzun yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Yazın tabii ki bir rağbet var ama kışın nasıl geçiyor?
Evet. Kışın daha güzel geçer. Sakin, daha huzurlu, daha güzel geçer. Tabii ki iş anlamında düşük olur ama daha güzeldir. Çünkü size de vakit kalır. Siz de hem dinleniyorsunuz. Yazın bir hengame, harala, gürüle bir şeyler oluyor. Nasıl geçtiğini anlayamıyorsunuz zaten. Sezon diyoruz, sezonu. Ama sezon sonrası daha güzel, daha hoş bir dönem geçiyor. İyi oluyor yani bizce.
Eski Foça'da peki insanlar neden sizi tercih ediyor? Mesela ben de uzun yıllardır geliyorum buraya ve diğer balık restoranların dışında sanki böyle daha samimi, kendine özgü, biraz daha salaş, insanı çeken bir havası var değil mi? Sizce öne çıkan özellikleriniz ne?
Burasının samimi olması, işte insanların en büyük tercihlerinden biri de hem ekonomik olarak hem yani hiçbir zaman kazıklanmayacaklarını bilmesi. Ortamın samimi olması ve hijyenin, işte yapılan yiyeceklerin böyle endüstriyel hiçbir şey olmadığı, yani lezzeti de işte elimizden geldiğince yaptığımız amatör bir şekilde başladık, amatör bir şekilde gidiyoruz. Yani buna bağlıyorum ben. O samimiyetlerini, o gelişlerini, bir daha gelmek isteklerini. Yani gelenin nasıl Foça'ya, Karataş'a basıyorsa bizim de Karataş'ımız, girişimiz basıyorlar ve gelmek istiyorlar. Bundan da memnun oluyoruz tabii.
Foça'da olup da bu enfes gün batımı manzarasıyla veda etmemek olmazdı tabii. Bir başka videoda görüşmek üzere.